De ki hiç sevmedim seni. Davetsiz bir misafirdim ömrünün en yakışıklı çağlarına. De ki şiire bulanmış kaderinden kaldır cesetimi. Söndür bütün şehrin ışıklarını. De ki hiç sevmedim ben seni. Öylesine uğradım işte be. Bilemezdim adam gibi seveceğini. Gözlerime cennet diyeceğini bilemezdim. De ki adımı hayra sen yordun sevgili. Ben sustukça sen yüreklendirdin bütün kelimelerini. Ben senden bir adım kaçarken sen 29 harf boyunca sevdin beni. De ki yalpaladım sevdanın karşısında. Teslim edemedim gözlerimi yufka yüreğinin baharına. De ki yağmaladım yüreğini, çaldım çırptım hayallerini ve borç yaptım gözyaşlarına. Ve de ki ben gidiyorum artık, şiir bakışlı sevgili. Sana telif ediyorum bütün ömrüm boyunca gözlerimi.